Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Değerli mahalle sakinleri, değerli dostlarım, değerli hanımlarım, hanımlarımız, hepinizi saygıyla selamlarız. Şimdi size şöyle söyleyeyim. 2009 senesinde seçilme şansı en az olan bir belediye başkanı adayıydım. Bakın, en az seçilme şansı olan. Cenab-ı Allah bana Karabük'e hizmet etmeyi nasip etti. Ve ben bu Karabük'ün topraklarında büyüdüm. Aynı şekilde fabrikaların içerisinde tozuyla, dumanıyla yetiştim. Hepinizin çektiği çileleri en iyi bilenlerden birisiydim ki Karabük'e hizmet etme arzusuyla 2009 senesinde aday oldum ve Cenab-ı Allah da bize bunu nasip etti. Ve o tarihte 4 tane projeden bahsettim. Herkes şöyle söylüyordu. Rafet Vergili yalan söylüyor. Rafet Vergili yıldızları göklerden indiriyor. Bunu yapamaz, şunu yapamaz diyor. Şükürler olsun ki vermiş olduğum sözlerden bugüne kadar yapamadığım hiçbir şey olmadı. Bakın, ben göreve geldiğim gün belediyenin elektrikleri kesildi. İşçisinin maaşını veremiyordu. 11 ikramiye alacağı vardı işçimizin. Ve göreve geldikten sonra işçimiz parasını bir gün dahi geç almamıştır. 3 gün önce almıştır, bir gün dahi geç almamıştır işçimiz. Ve bizim çalışmalarımızın neticesinde Karabük Belediyesi Türkiye'nin en zengin belediyesi olmuştur. Şimdi ne yaptınız derseniz çok kısa bir şekilde anlatayım. Bakın, Soğuksu'da kentsel dönüşüm başladı. Mezba şehir dışına çıktı. Biraz daha gelin, hal şehir dışına çıktı. Hemen yapılmaz denilen alt geçit yapıldı. Yanına dolmuş durakları yapıldı. Biraz daha ileriye gidin, meydanı göreceksiniz. Türkiye'nin en büyük yayalaştırılmış meydanı. Bir gecede 130 tane bina yıkıldı, bu meydan yapıldı. Eğer bir gecede o 130 tane bina yıkılmasaydı Karabük hiçbir zaman meydana kavuşamazdı. Meydanda olmazdı. Mahkeme kararlarıyla, koruma kurulu kararlarıyla durduruyorlardı. Şimdi adaylar ne yapıyor? Yapamadıkları meydanı 40 senedir, 50 senedir yapamadıkları meydanın üstünde tadilatlar yapıyorlar. Meydanın ne olduğunu bilmedikleri için. Sonra devam edelim. Hemen kütüphane yapıldı. Yürüyen merdivenler yapıldı. Asansörler yapıldı. Ticaret merkezleri yapıldı. Doğalgaz 4 senede dağıtıldı. Bakın 4 senede doğalgazın şu andaki dağıtılmasından her eve en az ayda 100 lira katkıda bulunuyoruz. İki tüp harcasanız 100 lira daha fazla para öderdiniz. Gene su. Türkiye'nin en ucuz suyunu Karabük Belediyesi dağıtıyor. Elinizdeki 50 liralık su faturası Bolu'da 100 lira, Safranbolu'da 80 lira. Gidin bakın. Ve Karabük'ün en büyük mahallelerinin su tesisatı değişti. Ana boruların su tesisatı değişti. Asbest borular kaldırıldı. 1 milyon kilometreden fazla, 1 milyon tondan fazla asfalt kullanıldı.
350 kilometre kaldırım yapıldı. 20 kilometre istinat duvarları yapıldı. 117 tane park yapıldı. 23 tane sosyal yaşam merkezi yapıldı. 200 binden fazla ağaç dikildi. Safranbolu ile Karabük'ün arası da çok güzel bir çelik köprüyle birleşti. Ve Türkiye'nin en büyük spor vadisi şu anda hükümetin almış olduğu tedbirlerden dolayı, müteahhite verilen haklarından dolayı durdurulduğu için yarım kaldı. İnşallah 2019 senesinde de 330 dönüm üzerine kurulan spor vadisi bitecek. Ben görevim içerisinde, 10 yıllık görevim içerisinde adalet terazisini bir milim dahi oynatmadım. Yapmış olduğum görev içerisinde, hizmet içerisinde hakkını helal et diyeceğim bir Allah'ın kulu yok. Bak bilerek kesinlikle helallaşacağım kimse yok. Bilmeyerek birisini üzdüysek de Allah affetsin. Çünkü ben kişilere, şahısların menfaatine yönelik çalışmadım. Eğer toplum menfaati varsa yalnız sizler için çalıştım. Sizlerden topladığım her liraları size hizmet olarak geriye çevirdim. Bakın en adil şekilde diyorum. Ve Karabük Belediyesi bu şekilde büyüdü. Ve açıkça söyleyeyim, hiçbir işimin önünde engel olmadı. Bir gün para sıkıntısı çekmedim. Ben şuna inanıyorum, bütün Karabüklerin duası benimle beraberdi. Önümde açılmayan kapı kalmadı. Sizlerden Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun başkanım.
Şimdi geldik yine 5 tane, 4 tane çok önemli projeler. Bu projeler Karabük'ün artık 50 yıllık problemini çözecek proje. Ben göreve gelmiş olduğum zaman 2009 senesinde Karabük'teki vasıta sayısı 26 bindi. Bugün Karabük'teki vasıta sayısı 66 bin. 5 sene sonra 85 bin. Şimdi Soğuksu Mahallesi'nden başlayacağız. İnşallah Safranbolu'ya kadar hiçbir trafik ışığında durmayacak şekilde 3 tane alt geçit, 3 tane de üst geçit yapıp Karabük'ün trafik problemini tamamen çözeceğiz. Şimdi diyorlar ki bunu sen nasıl yaparsın? Bunu devlet yapar. Eğer sen devletin yapmasını beklersen, bak devletin yapmasını beklersen, size olan bir hadiseyi anlatacağım şimdi. Terminalin önü hepinizin bildiği yer. Bir üst geçidi devlet mi yapacak, sen mi yapacak, en az 20 sene beklendi. En az 20 tane vatandaşımız orada trafik kazasında öldü. Bir üst geçit için. Eğer bir iş yapılacaksa sen mi yapacaksın, ben mi yapacağım diye beklenmez. Yaparsın, en güzel üst geçidi yaptık. O gün bugündür 2009 senesinden bu tarafa orada bir tane kaza olmadı.
Dediğim gibi devletin yapabildiğini devlet yapar, yapamadığını Karabük Belediyesi yapar.
Bravo başkan.
Sonra gelelim ikinci projeye. Dedi ki tomografi sıraları bekleniyor, röntgen sıraları bekleniyor. Bizim görev alanımız içerisinde belediye ve bununla ilgili laboratuvarları olan gene sizin mahallenize çok yakın bir mesafede olacak bu. Kentsel dönüşüm içerisinde bir sağlık tarama merkezi kuracak. Bila ücret, hiç ücret almadan bütün Karabüklere hizmet edecek. Bu sağlık tarama merkezi. Bunun parası da hazır, finansman da hazır, yeri de hazır.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sonra şuradaki genç çocuklarımızı görüyorsunuz. Bakın genç çocuklarımızla ilgili. Bir tane bilim merkezi yapılacak. Bu bilim merkezinde çocuklarımız her türlü deneyleri yapabilecek. Fiziksel, kimyasal gözlemler yapılabilecek. Ve inanıyorum ki civar vilayetlerden bile buraya ziyaretçi çocuklar gelecek. Gençlerimizle ilgili. Aynı şekilde parası da hazır, yeri de hazır. Şimdi aramızdaki fark şu. Bak aramızdaki fark şu. Şu andaki gene akademisyen bir aday arkadaşımız, biz diyoruz ki bilim merkezi açık projelerine bakın, o da çocuklara zıp zıp oyun parkından bahsediyor.
Onların işi o.
Yani aramızdaki fark bu. Sonra Karabük'ün en büyük problemlerinden birisi yağmur suyu problemi. Bakın 2 sene saha çalışması yaptırdım. 2 sene saha çalışması yaptırdım. Projelere hazırlandı. Türkiye'de hiçbir şehirde yağmur sularıyla ilgili bir altyapı çalışması yoktur. Ve 2 yılda bitecek bu proje. 2 yılda bitecek bu projeye bir tane belediye cesaret edemez. Çünkü altyapı projelerinde parayı kaybetme projeleridir bunlar. Kontrol etmediğiniz zaman paranın nereye gittiğini bilemezsiniz. Ama şükürler olsun biz 7 tane büyük mahallenin suyunu değiştirdik. Ana boruları değiştirdik. Belki onda bir fiyatına mal ettik bunları. Bizim çok rahatlıkla yapacağımız, bir daha yağmur yağdığı zaman orayı sel bastı, burayı su bastı diye 50 sene Karabük'te kimse konuşmayacak. Sonra ikide bir geliyorlar meydanda bir şeyler yapıyorlar. Değerli hemşehrilerim, hepinizi 30 Mart akşamı yapmış olduğum şehir parkına davet ediyorum burada.
İnşallah başkanım.
Bakın, Türkiye'nin en güzel şehir parkını 30 Mart'a yetişecek bakın. 30 Mart'a. Gene emeklilerimizle ilgili hemen Ankara Caddesi'nin yanında muazzam bir emekli evi hazırlanıyor. Emeklilerimiz hanımıyla da kendisine gittiği zaman oturup kalkabileceği, her türlü ihtiyaçlarını göreceği emekli evi de inşallah bu ayın sonuna veyahut da Nisan'ın ortasına açılacak.
İnşallah başkanım.
Şimdi bu 100. Yıl Mahallesi'ndeki gençlerimizle ilgili de muazzam bir kütüphane gibi kitap kafe hazırlanıyor. Bu da bitmek üzere. Ve hizmetlerimiz devam ediyor. Ben şükürler olsun ki bakın 10 yıllık icraatım boyunca hiç kimseye sen Cumhuriyet Halk Partisi'sin, sen AK Partilisin, sen Saadet Partilisin, sen Büyük Birlik Partilisin diye muamele etmedim. Çünkü ben hepinizin oylarını alarak seçilmiş bir belediye başkanıyım. Ve hiç kimseyi, bakın bir tane müdür dahi değiştirmedim. Hepsi AK Parti'den benim devralmış olduğum müdür arkadaşlarım. Muazzam bir uyum içerisinde çalıştık. Bütün kararları, meclis kararlarını AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerimizden beraber ortak kararlarından bugüne kadar Karabük idare ettik. Şimdi gene aynı şekilde bir daha yola çıktık. Değerli hemşehrilerim, bakın mahallenizin problemini biliyorum. Şimdi birileri konuşuyor. Konuşsun. Hiç umurumda değil. Ben hayatımda kimseye boyun eğmedim. Ne Demirçelik'e boyun eğerim, ne de başkası bana boyun eğdirebilir. İş yaparsam kendime yaparım. Çünkü benim firmalarım uluslararası ihalelere girebilecek, Avrupalıların yapmış olduğu işleri yapabilecek kapasitede bir firma. İlk defa burada söylüyorum. Şu anda da Türkiye'nin üretmiş olduğu zırhlı araçlardan imalatların bir kısmını yapan atölyelerim var. Ben memleket sevdalısı birisiyim. Para sevdalısı değil. Ama para için, parayla ilgili rafet vergiliği hiç kimse satın alamaz. Ben bu memlekette büyüdüm. Zenginliği, varlığı bu memlekette gördüm. Cenab-ı Allah da bana bunu nasip etti. Değerli dostlarım, bakın. Bu memleketin hizmetidir. Memleket hizmetidir. Burada partisi olmaz ve beni partili olarak hiç görmediniz. Değerli dostlarım, beni iki dönem belediye başkanı seçtiniz. Şimdi benim arzum tekrardan Karabük'ün 50 yıllığını, 50 yıllık geleceğini inşa etmek için beni desteklemeniz, aynı şekilde dualarınızdan desteklemeniz, oylarınızdan desteklemeniz, tekrardan Karabük'ü 50 yılını beraber inşa etmemiz talebiyle yanınıza geldim. Beni o kadar onur ettiniz ki çoluk çocuk hepiniz buradasınız. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.